E, Aşure günüyle ilgili olacaktır. Aşure gününün fazileti, yani Aşure hakkında birkaç kelimeyle inşallah bitirmeye çalışacağız.
تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti ve bütün Müslümanların ve hepimizin üzerine olsun inşaallahu Teala. Evet aziz Müslümanlar, bugünkü dersimizin kısa mevzu inşallah Aşure günüyle ilgili olacaktır. Aşure gününün fazileti, yani Aşure hakkında birkaç kelimeyle inşallah bitirmeye çalışacağız. Evet aziz Müslümanlar, biz Müslüman olarak Aşure'ye ne kadar önem vermeliyiz ve ne kadar Aşure günü geldiğinde ne yapmalıyız, hangi hazırlıklar yapmalıyız? İşte ayrıntıları ve sizinle paylaşmaya hazırlanıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet aziz Müslümanlar, Aşure aşareden geliyor. Yani on anlamındadır. Yani Muharrem ayının onunda. Evet, yani Aşure Muharrem ayının onunda Aşure günü doruğa çıkıyor aziz Müslümanlar. Müslüman alemi için bu önemli ayda anma törenleri düzenleniyor malumunuz üzere. Matem ayı olarak da bilinen Kerbela ayı, yani on Ekim altı yüz seksen yılında gerçekleşmiştir aziz Müslümanlar. Tabi aziz Müslümanlar, bugünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu Hazreti Hüseyin, İmam Hüseyin'in Irak'ta Kerbela denilen bölgede arkadaşlarıyla birlikte can çekişerek, eziyet ederek ve sızlana sızlana şehit edildiği gündür aziz Müslümanlar.
Yani o gün Resul-i Ekrem'in torunu Hazreti Hüseyin Kerbela'da susuz ve Kerbela'da aç ve dava arkadaşlarıyla birlikte cani gönülden Allah yolunda şehit düşmeyi ve şehit olmuşlardır aziz Müslümanlar. Bizler, biz Müslüman olarak o günü unutmayacağız. O şerefli günü unutmayacağız. Biz o günde, işte o gün geldiği zaman biz o günü kutlayacağız. Allah yolunda şehit düşmüşler. Tabii ki onların o acısını da, onların o susuzluğunu ve Allah yolunda düştükleri şehit olarak da biz Allah yolunda şehit olduklarını biz onlarla iftihar ediyoruz. Ve onlara eziyet edenler ve onları susuz bırakanları da Rabbimizden inşallah Allah onları perişan eder ve perişan etmiştir inşallah. Evet aziz Müslümanlar, işte Aşure günü geldiğinde malumunuz üzere Muharrem ayının, yani Hicri takviminin kameri ayının ilk ayı olduğundan dolayı işte o gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şu tavsiyelerde bulunmuştur. Aşure günü geldiği zaman, yani Muharrem'in ilk e, Muharrem'in onuncu günü, işte ya onun ya onun e, onuncu günde, yani onuncu günden bir gün önce oruç tutulur, bir günde aşure etti iki, ya da aşure günü oruç tutulur veyahut ondan sonra oruç tutulur. Yani iki gün oruç tutma vardır. Çünkü bu aşure geleneği aziz Müslümanlar İslamiyet'ten önce de vardı. Yani İslamiyet'in e, yani e, cahiliye döneminde, daha doğrusu cahiliye döneminde de e, Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer e, din mensupları da kutlamıştır. İşte onlar bir gün oruç tuttukları için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabelere onları, siz onlara muhalif olun. Yani onlar mesela sadece aşure gününde oruç tutarlar. Bizler ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşure gününden bir gün önce, bir günde aşure günü etti iki veyahut aşure günü oruç tutarız. Bir günde aşure gününden sonra tutarız.
E, ve bu şekilde orucumuzu tutarsak o günün feyiz ve bereketini, o şehitlerin anma gününü ne yapmış oluruz? E, anmış oluruz. Tabii ki az önce arz ettiğim gibi başka din mensupları da Aşure'yi kutluyorlar. Çünkü Hazreti Nuh aleyhisselamın sudan kurtulup karaya ayak basmasından aşure meydana gelmiştir aziz Müslümanlar. Hazreti Nuh aleyhisselam kendi arkadaş, kendi e, evlatlarıyla birlikte, kendisiyle birlikte kurtuluşa erenler ve karaya ilk ayak bastıklarında yiyeceklerinin az olduğunu ve kendisinin kimlerin yanında hangi yiyecek varsa ondan toplayıp ve onları karıştırıp o şekilde kendilerine sunmalarından meydana gelmiştir. Bir diğer husus ise Hazreti İbrahim aleyhisselamın işte bugün de, işte bu mübarek gün olarak, bu mübarek günde ne olmuştur? Ateşten kurtulmuştur. Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf'a işte bugün kavuşmuştur aziz Müslümanlar. Ve ve yine de e, Hazreti Hazreti Musa aleyhisselam Hazreti Musa aleyhisselam Kızıldeniz'den geçerken işte bugün o Kızıldeniz'den geçip ve o zalimin zulmünden kurtulmuştur. Ve Hazreti Eyüp aleyhisselamın da bugünün onun hastalığı, hani malumunuz kendisini ne olmuştur? Kendisini kurtlar içinde bulunduğu bir ağır hastalığı vardı. İşte Hazreti Yusuf, Hazreti Eyüp aleyhisselamın hastalığının iyileşmesinden bir tane e, e, işte onun iyileşmesi bugün meydana gelmiştir. Yani bu aşure gününde. Yani işte bu aşurenin çeşitli çeşitli ve bütün bu kutlu, bu mübarek günün ve bu mübarek günde ve bütün bu güzel şeylerin meydana gelmesi, işte bizler de ne yapıyoruz? Biz Müslüman olarak da ve bu gününü, önemini, bereketini, feyzini kaçırmamak için sadece bugün, bugün, bugün geldiği zaman aziz Müslümanlar, işte biz bunları ne yapacağız? Biz bunları hatıra getireceğiz, anacağız ve biz bu günleri de kutlayacağız. Çünkü çeşitli çeşitli meseleler ve zalimin zulmünden kurtulmalar, şehit edilmeler ve bu gibi benzeri şeylerin yaşanması, işte biz Müslüman olarak da biz bundan ve bunları kutlamalıyız aziz Müslümanlar. İşte aziz Müslümanlar, bugün de hocam biz bugün de ne yapabiliriz? İşte anlattığımız şekilde oruç vardır aziz Müslümanlar. Eğer ki şöyle de diyebiliriz aziz Müslümanlar, şöyle de kendimize dua da edebiliriz. Bugünün Ya Rab nasıl ki mesela Hazreti e, Nuh Aleyhisselam'ı ve e, çocuklarıyla birlikte nasıl ki onları kurtardın o e, çetin tufandan, Ya Rab bizleri de o şekilde kurtar. Mesela hasta olanlar vardır e, hastanelerde. Ya Rab nasıl ki Hazreti Eyyub Aleyhisselam onun hastalığı Ya Rab bugün iyileştirdiysen bizim hastalarımıza da Ya Rab şifa ver. Mesela diyebiliriz. <clears throat> Duada bulunabiliriz aziz Müslümanlar. Nasıl ki Hazreti Musa aleyhisselam zalimlerin zulmünden kurtuldu bugün. Ya Rab bizleri de kurtar. Ya Rab nasıl ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin torunu İmam Hüseyin'i Ya Rab nasıl ki o senin yolunda Ya Rab nasıl ki Rabbimizin yoluna şehit düştüyse Ya Rab böyle bir şehitliği Ya Rab bizlere de nasip eyle. Tabii ki onların o acısını, tabii ki onların o hüzününü ve susuz o kızgın çöllerde ve o kızgın çöllerin o dehşetinden Ya Rab işte o zalimleri sen perişan eyle diyoruz. Ya Rab sen perişan ettin de Ya Rab. Amin. İşte bu gibi dualarda aziz Müslümanlar bulunabiliriz ve orucumuzu tutarak bu şekilde idrak edebiliriz. Onun için aziz Müslümanlar, biz Müslüman olarak bu gibi günlerde aşure yaparlar malumunuz. Aşure yapmak tabii ki güzel bir şeydir. Tabii ki İslam'da da uygundur. Hatta şu şekilde de yapabiliriz. Malumunuz mesela fabrikalar binlerce, milyonlarca, binlerce kişi için aşure yaparlar. Düşünün bir kese aşure verirsin belki bir çocuğa. O çocuğun onun o sevinmesi büyük bir sadakadır aziz Müslümanlar. Veyahut bir komşuya veyahut bir tanımadığımız bir eve göndeririz aşureyi, dağıtırız mesela yolda, yerler, değil mi? Ne kadar büyük bir sevap ve ne kadar büyük bir sadakadır aziz Müslümanlar. İşte biz bu günleri ve biz bu gibi günleri de aziz Müslümanlar unutmamalıyız ve biz bu günleri de ve bu feyiz ve bereketinden de mahrum olmamak için ve ibadetlerden de ne yapmalıyız? Kaçınmamalıyız, gayret etmeliyiz ve yapmalıyız. Allah Celle Celaluhu bütün Müslümanların birliğini bir etsin inşallah. Ve Müslüman olmayanları da Ya Rab hak din olan İslam'a ve hak din olan Müslümanlığa Allah onlara da kapıyı açsın. Onları da bu yola hidayet etsin inşallah. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun aziz Müslümanlar. Allah'a emanet olunuz. Allah her daim sizinle olsun. Kalın sağlıcakla.